Webrazzi TV'ye hoş geldiniz. Girişim ofislerinde ben Ümit Öncel, arkadaşım Nepan Baykal'la beraber ofisleri gezmeye devam ediyoruz. Bugün de Armut'un misafiri olacağız. Buyurun.
Günaydın, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Merhaba.
Armut'un ofisini Armut'un kurucu ortaklarından Başak Taşpınar Deyim'le birlikte gezeceğiz. Çok keyifli bir ofis, her tarafını gezeceğiz ama ilk önce bir Armut'tan bize bahsedebilir misiniz? İsmi çok güzel.
Tabii.
Kendisini de biz takip ediyoruz aslında ama nedir, ne yapar?
Armut hizmet alanlarla verenleri güvenilir ve kolay bir şekilde bir araya getirmeyi amaçlamış bir pazar yeri. Sloganımız da adımızdan kaynaklı hizmet piş ağzıma düş.
Evet, ismi de gerçekten hem akılda kalıcı hem güzel. Ofisi de bir o kadar güzel. Hemen vakit kaybetmeden gezmeye başlayalım.
Tabii, buyurun.
Şimdi bu aslında sizin ilk ofisiniz de 2011'de kuruldu değil mi her şeyden önce?
2011'de kuruldu, evet.
Tabii dolayısıyla da ilk ofisiniz değil.
Değil.
Burası ama yeni mi? Yeni taşındınız sanıyorum değil mi buraya?
Yeni taşındık, 2 ay kadar oldu geleli.
Oldukça keyifli bir ofis. Şimdi iki bölümden oluşuyor. Biz bir tarafından başladık gezmeye.
Evet.
Şu anda iki bölüme ayrılmış durumda ama burası da sınırlı değil sanıyorum değil mi? Başka ofislerde kullanıyorsunuz.
Tabii.
Çok hızlı büyüyorsunuz.
Evet, aynen öyle oldu. Küçük bir apartman dairesinde başladık. Oradan bir iş anına geçtik. Oradan da Akasya'ya geldik. Akasya'nın üst katları daha eve benzer küçük ofisler için yapılmış yerler. Orada bir ofis, iki ofis, üç ofis derken işler büyüyünce dedik ki biz ticari katlara geçelim. O yüzden de şimdi bu kata geldik ama yukarıdaki ofislerimizden birini de tuttuk.
Evet, yani çünkü sığmıyor. Çok hızlı büyüyor.
Sığmıyoruz, büyüyoruz, evet.
Kaç kişi şu anda?
70'e 2 kaldı.
Yani an itibariyle öyle ama bu video izlendiğinde tahmin ediyorum geçmiş olacak.
Evet, belki izlendiğinde geçmiş olacağız tahminim çünkü yeni başlayacaklar var, 2-3 hafta içerisinde verdiğimiz teklifler var.
Evet. Burada şu anda farklı departmanlar var. Biz hangi departmanın yanındayız?
Evet, biz şu an kategori yönetimi departmanı, insan kaynakları ve operasyonun yönetim kısmının bir arada olduğu bölümdeyiz.
Evet, şimdi kategori deyince biraz fazla galiba sizin kategori sayısı değil mi?
Evet, 2000'e yakın kategori var aslında.
Kategori var.
Biz bütün hizmetler için bir buluşma noktasıyız Armut'ta. Ağırlıklı olarak tabii ev içi tadilat, nakliye ve temizlik bizim için önemli kategoriler. Biz yola teklif modeliyle çıktık. Teklif modelinde siz bir talep yapıyorsunuz ve 4 teklife kadar teklif toplayıp içlerinden birini seçiyorsunuz. Ama zaman içerisinde özellikle temizlik kategorisinde gördüğümüz bir takım farklı ihtiyaçlardan dolayı anında rezervasyon adını verdiğimiz yeni bir model daha geliştirdik. Bu modelde şu an İstanbul ve Ankara'da hizmet veriyor. Dolayısıyla iki farklı kategori yönetimi yapan, kategori yönetimi altında bir çatıda çalışan bir ekip var burada.
Kaç hizmet veren var şu anda?
100 binin üzerinde.
100 binin üzerinde. En son Yani bayağı ciddi o taraf da hızlı büyüyor.
Evet.
Bir de iki tarafı var sonuçta bir pazar yeri olduğu için.
Evet. Tabii.
Hem hizmet alanlar hem hizmet verenler ve işte bunları buluşturarak ikisini birbiriyle aslında referanslarıyla beraber büyüyor sanırım, değil mi?
Evet. Tabii öyle oluyor. Bizim için bu iki grup arasında güven yaratmak ve kaliteli hizmetin kolay bir şekilde alınmasını sağlamak çok kıymetli. Dolayısıyla iki tarafın dengeyle büyümesi de en baştan itibaren bizim için çok önemliydi.
Evet, bir de şimdi Armut'a daha önce incelemiş olanlar bilecektir. İşte 2000 kategori gerçekten hayatın her alanına dokunuyor aslında.
Evet, evet.
Yani hani bazıları belki daha sık ihtiyaç duyuluyor ama bazıları daha seyrek ihtiyaç duyulsa bile mutlaka bir yerde bir ihtiyacınız oluyor ve bir şekilde o ihtiyacı gidermeniz gerekiyor.
Tabii. Evet.
Burada da hizmet verenleri siz bir kontrol mekanizması vardır sanıyorum, değil mi?
Evet, biz şöyle, insanların aslında hayatlarında pek çok hizmet ihtiyaçları var. Taşındığınızda eşyalarınızı taşımanız gerekiyor. Ev kirlendiğinde temizlenmesi gerekiyor. Çatı aktı, biri lazım. Ya da işte tuvalet bozuldu, biri lazım gibi gibi. Ya da evlenirken organizasyonda ihtiyacınız oluyor. Biz o noktaların hepsine yanındayız hizmet verenlerimizle beraber. Hizmet verenler sisteme kendileri internet üzerinden ya da app üzerinden geliyorlar ve kaydoluyorlar. Sonra biz onların yaptıkları işlerdeki performanslarına bakarak onların kalitesini tespit ediyoruz diyebilirim size. Ve ona göre de aslında daha iyi kaliteli hizmet veren kişiler daha çok iş fırsatı alıyorlar. Böyle bir ödüllendirme yöntemimiz var.
Evet. Yani şimdi burada bu tip böyle pazar yerleri hele böyle şimdi armuta yatay diyeceğim ben ama 2000 kategori olduğu için arasında kaybolmak da çok mümkün hizmet alan için.
Evet, evet.
Şimdi burada işte o hani daha kaliteli olanları, daha iyi olanları en azından seçenek olarak gösterebiliyor olmak herhalde hizmet alanın bir ihtiyacı.
Tabii, tabii. Evet, yani hem seçenek sunuyoruz hem siz birisini aradığınızda müsait mi değil mi zaten bilmek zorunda değilsiniz. Çünkü zaten o gün ve tarihte sizin işinizin detayına ilgi duyan kişi size teklif verdiği için ben müsait değilim telefonunu almıyorsunuz.
Hı hı.
Çünkü biliyorsunuz ki zaten müsait olup ilgilenen kişilerden teklif aldınız. O aşamada size bir zaman kazandırıyor. Normalde belki bir kişiden fiyat alacaksınız. Çünkü tanıdığınız birinin aracılığıyla geldi. Bizde 4 teklife kadar teklif geliyor ve seçme şansı sizde. Üstelik de kişilerin daha önce yaptığı işlerle ilgili yorumları da gördüğünüz için iş kalitesiyle ilgili bir fikriniz oluyor. Nasıl Amazon'dan alışveriş yaparken ürün yıldızı değerlendirmelerine bakıp bir fikir ediniyorsanız, Armut'ta da daha önce yapılmış işlerle ilgili binlerce yorum var. Bir kişiyle ilgili belki iyi bir hizmet verenimizse yüzlerce yorum var. 5 üstünden 4.8, 4.9 yıldız almış, yani yorum almış bir kişi biliyorsunuz ki iyi iş yapmıştır. Zaten eğrisiyle doğrusuyla bütün yorumlar yazıldığı için biz o konuda müdahale etmiyoruz. Yani ancak hani yayınlanmaması gereken kelimeler varsa onlar biraz çıkıyor içinden.
Hı hı.
Onun haricinde bütün yorumlar zaten hizmet alanlara çıkıyor karşılarına ve kendileri değerlendirme yapıp seçiyorlar.
Evet, yani hani puan görmenin ötesinde gerçek kullanıcı deneyimlerini de görerek
Evet.
Fikir ediniyorsunuz.
Ne fikir ediniyorsunuz, evet, yani neyle karşılaşacağınız, ne yaşayacağınızla ilgili ipuçlarını da görmüş oluyorsunuz.
Hani siz nasıldır abi diye birine sordunuz. <laughs> İşte o abiler bütün hepsi internetten gelmişler, o yorumları yazmışlar, oradalar.
Evet, doğru.
Öyle düşünebiliriz.
Devam edelim. Hem orayı tanıyalım hem de konuşalım.
Tabii devam edelim. Burası bizim operasyon ekibimizin olduğu yer. Hem bize gelen müşterilerin ihtiyaçlarıyla ilgili gelen telefon ve çağrıların ve e-maillerin cevaplandığı, hem temizlik operasyonu yürütüldüğü, hem de hizmet veren ilişkilerinin yapıldığı, aynı zamanda da müşteri deneyimini yöneten arkadaşlarımızın olduğu bir bölüm burası.
Evet. Şimdi tabii bu çok önemli bir bölüm çünkü şimdi bir pazar yeri fakat ürünü insan aslında, değil mi?
Evet.
Yani hani ne bileyim işte yani bir kitap olsa, bir çiçek olsa belki daha tanımlı bir şey. Ama burada deneyim aslında konu.
Evet.
Dolayısıyla da yönetmesi daha zor bir şeydir diye tahmin ediyorum. Diğer fiziksel ürün pazar yerlerine göre, değil mi?
Birazcık daha tabii çetrefilli ama güzelliği de orada. Biz teknolojiyi kullanarak insanları nasıl birbirine güvendirebilirizin üzerine odaklanmış bir teknoloji şirketiyiz aslında. Buradaki operasyon ekibi de onun artık son noktası. Müşterilerle olan iletişimi yapan, onlardan gelen geri bildirimi alıp daha iyi bir ürün nasıl yapabiliriz sorusunu cevapladığımız yer aslında burası.
Evet. Şimdi Webrazzi'de de Armut'la ilgili haberler aslında önemli gelişmeler oldukça yayınlanıyor. Oradan da takip ediyordur izleyiciler aslında Armut'u.
Evet.
Tabii güncel rakamlarla ilgili paylaşabileceğiniz bir şeyler var mı?
Tabii.
Büyümesi, sayfa gösterimleri ya da teklif oranları herhalde en sizin için belirleyici, değil mi?
Geçtiğimiz yıl biz 800 bin talep aldık Armut üzerinden. Şu an ayda 100 bin talebi geçmiş durumdayız. 100 bin üzerinde hizmet verenimiz var. Her ilde varız, her ilde iş yapılıyor. Yeni modeller deniyoruz, yeni şeyler yapıyoruz. İşte aylık site trafiği 2 milyona yaklaşmış durumda. Müşteri memnuniyeti oldukça iyi. Bizim tabii iki tarafta çok hareketli ve dinamik oldukları için mobil bizim için önemliydi. Geçtiğimiz yıl iki uygulama çıkardık hizmet alan ve verenler için. Dolayısıyla işler iyi gidiyor.
Evet, gerçekten güzel. Bu arada geçerken şurada sanıyorum toplantı odalarıydı onlar.
Evet.
Tüm manzaralı kısımlar toplantı odası galiba.
<laughs> Evet, evet.
Genel olarak güzel bir manzarası var aslında ofisin.
Evet, çok ferah. Biz burayı seviyoruz. Hem lokasyon olarak çok iyi, hem metro metrobüs gelen bir yer Akasya, hem de alt tarafta alışveriş merkezi olduğu için günlük ihtiyaçlar da çok çabuk orada halledilebiliyor. O yüzden kopamadık buradan. Üst kattan baktık başka yerlere de dedik buradan ayrılmayalım, biz burada kaldık.
Gerçekten yani pek çok anlamda çok güzel örtüşmüş. Tahmin ediyorum çalışan arkadaşların da tercih ettikleri bir durumdur bu.
Evet. Zannederim öyledir sorsak.
Öbür tarafa geçtik. Ben ekranlardan görebildiğim kadarıyla burada bir kısım teknik işler oluyor. <laughs> Değil mi? Böyle bir giriş.
Burası Armut'un beyni. Burası bizim ürün geliştirme ekibimizin olduğu yer. Biz her ne kadar iki tarafı bir araya getiren, böyle ön tarafında hizmet gibi bir işle uğraşan bir şirketsek de aslında biz özünde bir teknoloji şirketiyiz ve bizim işimizin başarılı olmasının sebebi geliştirdiğimiz bu ölçeklenebilir teknoloji. Dolayısıyla mühendislerimiz bizim için çok kıymetli. Burası ağırlıklı mühendislik kültürü olan bir şirket zaten. Bununla da gurur duyuyoruz. Güzel bir ekibimiz var. Hani Armut'ta neyi çok güzel yaptın diye düşünürsün Başak deseniz bana, ben derim ki süper bir ekibimiz var. En gurur duyduğum şey o herhalde.
Evet, burada şimdi ön tarafta tabii hizmet verirken ya da hizmet alırken çok insanların düşünmedikleri bir kısım burası. Ama zaten işin sırrı da o değil mi? Yani hani bunu fark etmiyor olmaları <laughs> doğrusu.
Tabii. Evet. Aynen öyle. Çok kolaymış sizin aplikasyonunuzu, uygulamanızı kullanmak diyorlar. Ama işte o nasıl gerçekleşiyor sorusunun arkasındaki yer burası.
Şimdi mobil uygulaması da var bu arada yeri gelmişken.
Evet. Evet.
Mobil web zaten var ve desktop web de var.
Var. Evet.
Nasıl kullanılma oranları mobilde mi, masa üstünde mi?
Bizim hizmet alanlarımız da ağırlıklı olarak metropollerde yaşayan, işte belli yaşın üzerindeki kişiler. Hizmet verenlerimiz de malum zaten işten işe koşan hizmet verenlerimiz var. Dolayısıyla iki taraf için de tüm dünya gibi aslında herkes hareketli ve hareket halindeler. Dolayısıyla bu bizim mobil trafiğimize de yansıyor. Bütün trafiğin toplam %80 kadarı şu an mobil tarafta.
Çok ciddi bir oran mobildeymiş.
Evet, büyük bir oran, büyük bir oran.
Bu herhalde bu saatten sonra ancak artar mobil taraf diye tahmin ediyorum, değil mi?
Evet, öyle. Zaten App Store'lara baktığınızda bu lifestyle denilen segmentte bizim application şu an ilk 10'da. İyi de gidiyoruz. Yorumlar, değerlendirmeler de güzel. Aldığımız geri bildirimler genelde kullanımının çok kolay olduğu yönünde.
Evet, çok güzel.
Biz hem kendi içimizdeki ekibimizin gelişmesine çok hani önem veriyoruz. Hem de mühendislik kültürünün ben hani Türkiye'nin gelişimi için de çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Kendi içimizde zaten bir ekibimiz developerlarımızdan Deniz de şurada oturuyor zaten. Onlar da Code Fiction diye bir podcast başlattılar bu coding üzerine. Biz de onları burada ağırladık geçenlerde. Yine böyle mühendislere odaklı bir takım eğitimler, faaliyetler, onların içinde olmaya devam edeceğiz gibi duruyor. Buyurun.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Hizmet piş ağzıma düş. Bu arada evet, isim de çok güzel.
Evet. Yok, değişti.
Nereden çıktı isim?
Aslında biz ilk başladığımızda kafamızda Armut adı yoktu ama Armut'un domaini vardı. Benim ortağım Erol, aynı zamanda eşim. Ondan daha da önce, yani 2010'daydı herhalde. Bir bakınırken işte neler var diye Almanya'da bir domain satıcısında bu Armut'u görüyor. İşte 5 harfli, kullanımı kolay diye. Ve ilgilendiğini söylüyor. Armut Almanca'da fakir demekmiş. Onlar da bir STK'ya biz bunu veririz diye düşünmüşler.
Aa.
Ama bize kısmet oldu. İşte biraz ileri geri oldu fiyat vesaire derken sonra aldık. Sonra da isim testleri yaptık. Neler olabilir? İlk başta yerel servisle başladık. Sonra işte böyle değişik değişik isimler vardı. En iyi skorları Armut aldı. Bir de biz armut piş ağzıma düşü, hizmet piş ağzıma düşü olarak kullanınca tam oturdu.
Evet.
İnsanların yüzünde gülümseme bırakan bir marka oldu Armut. Çok güçlü bir ismi var. Bir kere duydunuz mu bir gülüyorsunuz önce, bir kahkaha atıyorsunuz ki bir markanın bunu yaptırabilmesi bence çok güçlü. Onu hatırladıktan sonra da unutmuyorsunuz bir daha. Bakıyorsunuz Armut'u kullanıyorsunuz.
Evet, gerçekten ilk başta hani ne olduğunu anlamak da çok kolay olmayabiliyor ama bir kere tanıdıktan sonra da kolay unutulacak bir şey değil, akılda kalıcı gibi geliyor bana ama tabii sizler belki yorumlarda bu konuyla ilgili fikirlerinizi paylaşabilirsiniz.
Evet. Evet.
Son olarak şimdi hızlı büyüyor. Yani biz sürekli Webrazzi'de şu kadar büyüdü, bu kadar büyüdü, büyüme haberlerini paylaşıyoruz.
Evet. Evet.
Şimdi bundan sonraki hedefler, planlar ne?
Biz şu an aldığımız trafikle geldiğimiz noktada dünyada bu işi yapan şirketler arasında ilk 5'e girdik aslında. Bu bence güzel bir başarı, bu ekibin başarısı. Bunu bir nokta ileriye götürmek için artık biz bu sene kendi hedeflerimize uluslararası açılımları koyduk. Zaten Webrazzi'yle de bunu paylaşmıştık. İlk başta bu sene 2017 içerisinde 8 ülkeye girerek artık kendi teknolojimizi yurt dışına ihraç etme hedefimiz var. Buna da önümüzdeki herhalde 3-4 hafta içerisinde Avrupa ile başlıyoruz.
Avrupa ile başlıyor. 8 ülke dediniz değil mi?
8 ülke.
Bu ön çalışmalar falan yapıldı.
Tabii yapıldı.
Hangileri olduğu belli.
Belli. Hatta ilk ülkeyi ben Webrazzi'den açıklamış olayım. İlk Romanya'ya giriyoruz. Hem GDP açısından hem ülkedeki piyasa koşulları açısından baktığımızda bize çok fit bir ülke ve orayla başlıyoruz. Bu sene içerisinde bir de aklımızda Silikon Vadisi'nde bir ofis açmak var. Oradan da hem orası bu işin ruhu, kalbi, beyni. Biz de burada tabii büyük adımlar atıyoruz ama oraya da bir dokunuşumuz olsun ve orada da bu işlere devam edelim istiyoruz. İkinci adım da herhalde öyle bir adım olacak bizim için.
Yani gerçekten de hani küresel bir oyuncu olmak için bir şekilde orada bulunmanın faydası oluyordur diye tahmin ediyorum.
Evet.
Çok güzel. Umarız çok daha güzel haberlerle yeniden görüşeceğiz.
İnşallah.
Çok teşekkür ederiz bizi ağırladığınız için.
Ben de teşekkür ederim geldiğiniz için.
Çok sağ olun. Sağ olun. Girişim Ofislerinde bugün Armut'un ofisini gezdik. Başka bir programda, başka bir ofiste görüşünceye kadar hoşça kalın.